Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle bu videoya tıkladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu aslında kanalla alakalı hani öncesinde bir tanıtım videosu, hem kendimi tanıtma hem amaçlarımızı böyle biraz belirtebilmek adına böyle bir video çekmek istedim. Şimdi yol kenarındayım. İnşallah sesim çıkıyordur. Yani dış sesler ne kadar geliyor bilmiyorum. Şu anlık çok daha yeni bir kanal olduğumuz için yani ilerleyen zamanlarda hem kamera hem ses olarak daha iyi şekilde videolar çekeceğiz inşallah. Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Serdar. Trabzon'da yaşıyorum. Şimdi kanalımızın arka planında bir resim yaptık. Hem kanalın amacını biraz belirtebilmek adına hem de yani reklam amacıyla bir resim yaptık, broşür yaptık. Amacımız kendimize bir iş kurmak. Yani bu işi kurarken nasıl yaptık, nasıl ilerledik, işte kimlerden yardım aldık ya da neyi nasıl hallettik. Bunları çekmek, bu şekilde videolar üretmek. Hani amacım şu değil. Ben YouTube'da video çekeyim, işte çok para kazanayım, işte araba geçiyor şu an. İşte zengin olayım, kolay yoldan para kazanayım değil. Yani sıfırdan başlayıp nasıl ilerleyebilirim? Kendime nasıl daha iyi bir hayat kurarım? İşte evliyim, eşimi daha iyi durumda nasıl yaşatırım? Amacım bu. Yani bunları daha ileri bir düzeye getirebilmek. Ondan dolayı aylardır kendi başıma yapabileceğim bir iş arıyorum. Normalde kendim tamirciyim. Basit bir tabirle tamirciyim. İşte iş makinesi, operatörlük, arabalar. Bunlarla alakalı işte hidrolik, yürür aksam. Yani tamir işi yapıyorum. Aynı zamanda operatörlük de yapıyorum. Operatörlük şöyle, şu ana kadar maaşlı şekilde hiçbir yerde yapmadım ama boşta olduğumuz zamanlarda boşta olan makinalarda çalıştık. Şimdi amacım benim aslında makine alıp yani hafriyat işi yapmaktı ama tabii buna maddi durumumuz yetmedi. Daha uygun şekilde, daha uygun bir iş yapalım dedik. Eşimin memleketinde bir tane araç bulduk. Bu aracı hani toparlayıp yola çıkarmak istedik. Bunu otokurtarıcı işi yapmak istedik. Bunu yaparken videolar çekeceğiz. Çünkü ben internette bununla alakalı video arıyorum. İşte ne bileyim neyi nasıl yaparım, işte atıyorum belgeleri için ne lazım. Bunları yayınlayabileceğimiz, işte ne bileyim kasasını şu şekilde yaptık, işte demirini şuradan aldık. Bunları gösterebileceğimiz ölçü babında ya da proje babında nereye başvurduk, bunları gösterebileceğimiz videolar çekeceğiz.
İlerleyen zamanlarda daha farklı işte araba videoları da gelecek ya da ne bileyim makine videoları da gelecek ya da doğa videoları da gelecek. Hani dediğim gibi amacım bu YouTube'dan ben çok para kazanayım ya da ne bileyim böyle arş-ı alaya çıkayım değil. Amacım bilmeyen insanların ya da bilmek isteyen insanların, araştıran insanların açıp baktığında fikir edinebileceği bir kanal olsun. Yani birilerine yardımcı olmak. Yani hakikaten şu anlık maddi zaten bilmiyorum YouTube'da maddi bir gelir var mı yok mu ya da insanlara böyle çok arş-ı alaya çıkaracak kadar bir geliri var mı YouTube'un, onun da pek bir bilgim yok ama inşallah bizimkisi biraz daha yardım amaçlı olacak. Biraz daha bilgi amaçlı olacak. Bu şekilde videolar çekeceğiz. Bu şekilde içerikler üretmeye çalışacağız. Allah yolumuzu açık etsin diyelim. Ne diyelim, İnşallah birilerine yardımımız dokunur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an konuşmam ilk videolarım olduğu için biraz bozuk olabilir. Bir de Trabzonluyum tabii. Onun getirdiği bir şive kayması da olabilir. Ha, bu demek değil ki ben şivemden ya da konuşmamdan çekiniyorum, utanıyorum. Böyle bir şey asla yok. Buna da gurur duyuyorum. Trabzonlu olmaktan da gurur duyuyorum. Videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.